Salam günler. Keyfiniz nasıl? Ben yaxşı. Ama inşallah siz de yaxşısınız. Son oynayacağız. Ama battle oynayacağız. Hardcore oynayacağız. O maraqlıdır. Tapaq görək. Görək. Altı K W T K W T K W T K. Oyunumuz açıldı. on iki saniye var. Bakalım adam var mı? Oyun başa gitti arkadaşlar. Başka bir maç. Adam yok. Adam gelmemiş. Bir tane. Bir tane, bir tane, bir tane. Parkur oynamak istemiyorum. Bir, bir A V M mi oynasak ya? Hadi oynayalım. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle dört. Şöyle beş. Şöyle altı. Şöyle yedi. Şöyle sekiz. Oyun başlamadı. Lan başla artık, başla. Kardeş beş U B Go. Lan benim joystick falan bütün ayarlar gitmişti ki. Dur dur. At. Bu şöyle nasıldı? Oyunum doğru. Kankam bir bekle ya. Nereden ediyor? Lan joystick'im gitmiş. He vur bir. Ben joystick'i açayım da geliyorum. Jiroskopmuş. Ben hep joystick'le jiroskopu karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Şimdi sana güzel bir vuruş. Gel şimdi. Güzel bir şey gelecek. Bu da gitti. Raşat, Raşat. Raşat kardeş. Raşat. Başlasana ya.
Aha uç, uçtu ya. Bu da gitti. Bir. Hadi kardeş. Joystick yok. Jiroskop yok. Çok vuruyordun ama. Şimdi de vurdun. Helal. Güzel vurdun. Ama evet güzel. Sefon. Raşat. Hep ben rushlıyorum. Bir kere de sen rushla. Bir kere de sen rushla. Vurdum yine. Canı gitmedi. Vurdum saymadı. Hadi kardeş. İkisi de açmamışım. Allah kahretsin. Oyunu sildiydim. Hayırdır? Dikiz açıldık. At. Hayırdır? Hayırdır? Body mi? H S attım lan ben. Üf. Adam delirdi artık. Telefon kırdı ya. Canı az. A V M'de bir mermi kaldı lan. Yeminle mermim azdı. O yüzden vuramadım. Ama şimdi mermim var. Nasıldı kardeşim? Yedim mi? Üf! Çıkarttığı gibi ya. Güzel atıyoruz ya. O değmedi. Değmedi. Oradan çıkartacağını düşündüm de yanlış oldu. Üf. Güzel vuruşlar yapıyoruz. Yemedi. Gel aşağıya in. Aşağıya in. Kardeşim korkma, aşağıya in. Hiç acımaz. Acımayacak. Hiç. Acıma filan sıfır. Kardeşim Stefan bir çıkart, bir çıkart. O çıkarış ince gösteriyor. İnce, ince gösteriyor. Hadi o zaman başlayak. Bir, Videodu. Sağ sağ olun. Yalan söylüyorum. İki. Hadi bakalım. Gökte vurmak kolay lan. Harbiden kolay. O yüzden ben vurduk, gökte vurduklarım iyi değil. Sadece şu da iyi diyebilirim. Şu güzeldi bence. on dört, hedef on beş. Şurada son vuruş olsun. Dur geliyorum sana. Ben sana öyle bir son vuruş yapacağım ki tavayla hatta. Yok lan, oyundan çıkmış, neyse. Son vuruşta. Aha! Demek öyle. Tamam. Fake yaptım. Ne? Dur bir sayısına bakayım. on bir. Tamam o zaman. Açıl bakalım. Kardeşim. Çıkart. Hadi çıkart. Korkak mısın? Korkak mısın? Bak şimdi. Harbiden benden günah gitti. Lan nasıl vuramıyorum? Kaç sayı var? on üç. Bunu vermemem lazım. Yok. Nasıl? What? Bunu almamalı. Harbiden alırsa biz bittik. Harbiden bittik. Alırsa biz biteriz. O yüzden vermemeliyiz. Kankam. Kendini ezberletmesem mi? Victor Reis, özür dilerim ama şu yarım can bir sayıyla kaçırdık. Bir şey değil ama. Şimdi ne atıyoruz? Şunu atalım değil mi? Bir tane de şunu atalım, bitsin bu video. Video çok olsun. Arkadaşlar siz ablamın kusuruna bakmayın dostlar.
Bu gitti. Gerizekalı. Üf, ne vurdum? Dostlar, Azerbaycan dili, Türk dili karışık danışıram. Ona göre.